Bizim topraklarımızdan doğan, yani Trabzon'dan doğan e, ve e, ekonomik anlamda, endüstriyel anlamda, sanayi anlamında e, ülkenin gündemine oturan e, her şirket, her kuruluş, bunu aynı zamanda tabii ki sanat için, kültür için, e, turizm için de söylemek mümkün ama her kuruluş e, bizim için çok ayrı bir e, önem arz ediyor. Çok ayrı bir e, değer. E, Bu şirketlerin ülke ekonomisine yön veren e, şirketlerimizin sayısının da gün geçtikçe artması bizleri de ayrıca mutlu ediyor. E, Bu anlamda da tekrar ben e, sizin huzurunuzda e, Erol Başkanıma da çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu iş birlikteliğimiz, zaten dediğim gibi bir gönül birlikteliği var ve bu iş birlikteliği de çok uzun süre devam eder. Sadece Rent Go olarak değil, başarılı olduğunuz diğer alanlardaki markaların da ismini formalarımızda, tesislerimizde taşımakta tabii ki en büyük dileğimiz, en büyük arzumuz. Tekrar Trabzonspor Kulübü'ne hem ekonomik anlamda hem de prestij anlamında yapmış olduğunuz katkıdan dolayı çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Buyurun.
Teşekkür ederiz başkanım, bizi burada öncelikle misafir ettiğiniz için. Değerli Hazirun, hepiniz hoş geldiniz. Ee, başkanımın güzel sözlerine çok ekleyecek bir şeyim yok. Ama bir kez daha tekrarlamak istiyorum. Burada olmaktan büyük gurur duyuyoruz. Ee, tabii Trabzonspor e, yöremizin bir e, markası, öncü ve lider markası. Anadolu'da e, öncülük yapmış, Anadolu futbol devriminin lider markası, öncülük yapan markası. E, biz de Rent Go'yla e, yine buradan çıktık, bu topraklardan çıktık. E, Türkiye'de iz bırakmaya ve öncülük yapmaya çalışıyoruz. Ee, özellikle sektörümüzde kimsenin yapmadığı şeylerde öncülük yapmaya çalışıyoruz. Ee, bu bağlamda biz de kendimize Anadolu'nun araç kiralama devrimcisi diyebiliriz. Bu bağlamda Trabzonspor'la böyle bir ortak yanımızın olduğunu vurgulamak isterim. Onun için bu çok iki değer, değerli çok iki markanın bir araya geldiğinden dolayı tekrardan gurur duyduğumu e, belirtmek istiyorum başkanım. Tekrardan çok teşekkür ederiz.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Teşekkür ederim.